Niye hala ayaktasın Süreyya?
Çok merak ediyorum bu kızı.
Nesini merak ediyorsun?
Babası istihbaratçıymış. Kendisi idealist avukat olmuş. Ömer de mafya babası. Aşk için ideal bir çatışma ortamı.
Şimdi aralarında engel de var. Aşkları efsane olacak.
Kirvem, Ferhat geldi.
Ha? Efsane aşk dedik, Ferhat damladı. Al içeri.
Ömer ne dedi kıza acaba? Ece'ye yani nasıl açıkladı?
Onu bilmem de acısını bizden çıkardı. Ferhat varsa biz yokuz dedi.
Behrin'i niye getirdin kızım?
Ne bileyim Enise anne. Ne oldu ki?
Bir pot falan kırıp da Behrin'i üzmese bari. Ömer bir şey dese bu kız kalkıp kendi ayağıyla gelmez. Haberi yok belli.
Ya neyden haberi olacak bir anlasam.
Niye geri döndün sen? Ne oldu?
Ömer burada kalmamı istedi.
Neden?
Bunları Ömer'le konuşsan daha iyi olur. Sen iyi bir insansın. Bana o kadar yardım ettin. Ben hiçbir şey seni üzmek ya da kırmak için yapmadım. Bunu bilmeni isterim.
Neyi beni üzmek için yapmadın? Neden bahsediyorsun?
Dediğim gibi bunları Ömer'le konuşsanız daha iyi olur. Ben sadece benim hakkımda kötü düşünmeni istemem.
Enise Hanım, neler oluyor? Hepiniz benden bir şey gizliyorsunuz.
Ne gizleyeceğiz kızım? Başımıza bir afet geldi. İşte bir türlü dinmiyor.
Ben akşam Ömer'le görüşeceğim. Biz konuşur, bir çözüm buluruz. Siz merak etmeyin, üzülmeyin.
Hiç umudum yok ama inşallah.
Dünkü çocuğa bizi harcattın Kirvem. Yakışmadı sana.
Ben kimseyi harcatmam gözüm. Sen kendi kendini harcamışsın. Ama dediklerimi dinler, sabredersen hak ettiğin karşılığı mutlaka alırsın kirvenden.
Ben kimden ne alacağımı çok iyi bilirim. Bozdoğanları küçümseyen herkes pişman olacak.
Ferhat'a, olayın sıcaklığıyla, öfkeyle hareket etmemek lazım. Kirve arkanda, münasip zamanı kolluyor. Münasip zamanda yakında gelecek. Her zaman yutacak değilsin. Bazı zaman da yutkunmayı bileceksin.
Son sözünüz bu mudur?